Merhabalar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Önemli bir konuyu konuşuyoruz. 2022 yılının ilk güneş tutulması 30 Nisan 2022 23.25'te devreye girecek 10 derece Boğa burcundaki parçalı güneş tutulmasını konuşacağız şimdi. Bu tutulma önemli arkadaşlar. 2022 yılında Boğa burcunda olacak bir tutulma Uranüs'le de kavuşum halinde olacak. Güneş ve Ay Uranüs kavuşumları gerçekten hızlı, ani, beklenmedik sürpriz gelişmeleri, önemli değişimleri, ani hızlı olayları karşımıza getirecek. Aslında bireysel olarak baktığımızda bu tutulmanın yöneticisi Venüs'ün Jüpiter'le, Venüs'ün yüceldiği bir derecede kavuşuyor olması aslında bu değişimlerin hayatımıza çok daha yüce bir amacı getireceğini ya da bu değişimlerin sonunda gayet güzel istediğimiz sonuçları yaratabileceğimizi ya da bu sonuçların karşılığını güzel bir şekilde alabileceğimizi gösteriyor. Fakat dünya astrolojisinde sistem böyle çalışmıyor maalesef ki. O yüzden hani bir sonraki videoyu izlediğinizde ya bireysel olarak çok güzel şeylerden bahsetmişsin Hande'cim ama şimdi niye bunları söyledin diye bana sorarsanız ki sormayın. Ama şunu söyleyeyim, dünya astrolojisinde prensipler, çalışma prensipleri çok farklı. Çünkü tutulmalar aynı zamanda stresli olayları tetikliyor. Eski astrologlar, mesela astrolog Rafael, bütün tutulma derecelerini dekanlarına göre ayırmış ve bu dekanlara göre aslında hangi alanların etkileneceğini bizlere aktarmış. Hala onun bilgilerinden çok ciddi anlamda faydalanıyoruz. Bir kere toprak elementinde oluşan tutulmalar genelde ekin, hasatlar, ürünler ve meyvelere zarar veren tutulmalar olarak görülmüş. Bu geçmiş dönemden bu yana hep böyle geliyor. Yine iş dünyasının stres altına girdiği zamanları temsil ediyor ve tabii ki Boğa burcu parayı temsil ettiği için ekonomi, iş dünyası, parasal düzen, bunlarla da ilgili konularda hızlı, ani, beklenmedik gelişmeler altında olabiliriz bu tutulmayla beraber. Hemen bireysel olarak soracak olursanız eğer haritanızda 5 ve 15 derece arasında sabit bir gezegeniniz varsa, bu sabit gezegenler Boğa burcu olabilir, Akrep olabilir, Aslan olabilir ve Kova olabilir. O zaman bu tutulmadan diğer burçlara göre daha fazla etkileneceksiniz. Diğer insanlara göre daha fazla hayatınızda bu değişimi hissedeceksiniz anlamına geliyor. Ben genel itibariyle bu tutulma ile ilgili söyleyeceklerimi bitirdikten sonra kısacık bireysel bazda da bu tutulmanın sizi nasıl etkileyeceğinden bahsedeceğim. Ama şimdi o bireysel olarak bahsettiğim güzel etkileri burada belki duyamayabilirsiniz. Ya Hande'cim ya yine mi kötü haber vesaire diye yorumlar yapmayın. Mümkün olduğunca sabit bir şekilde ve hani ön yargısız dinlemeye özen gösterin lütfen.
Evet, benim buraya hazırladığım notlarımda şunu söyleyebilirim. Bu tutulma Güney Afrika'nın güney ve batısından, Atlantik bölgesinden ve Antarktika'dan izlenecek. Türkiye'den izlenmeyecek. Kuzey Ay düğümü tarafında bir tutulma olduğu için, yani tutulma tarafı Kuzey Ay düğümünde, Boğa tarafında olduğu için de başlatan bir tutulma olacak. Sonlandıran bir tutulma değil. O yüzden de gidilmesi gereken yönü bize gösterecek aslında. Gözümüzü dört açmalıyız bu tutulma zamanı. Boğa burcu verimlilikle, sabitlikle, dinginlikle, üretkenlik, istikrar, yeme, içme ve parayla ilgili konuları temsil ediyor astrolojide. Demek ki bu alanlarda hızlı gelişmeleri de karşımıza getirecek bu tutulma. Doğayı, toprağı, sahip olduklarımızı, aynı zamanda gıda, beslenme, tedarik zinciri, tarım, ziraat, vergilendirme, arazi, para piyasaları özellikle bu tutulma zamanı mercek altında olacak ve sadece bu tutulma zamanı değil, 6 ay boyunca bir sonraki tutulmaya kadar. Bir sonraki tutulma ne zaman? 25 Ekim 2022'de. 29 Ekim 2022 Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihine çok yakın bir tutulma tarihi. O yüzden o zamana kadar bu konular hayatımızda geçerli olacak. Şimdi Türkiye'ye göre çıkarttığımız haritada neler söylüyor, bunlarla da ilgili bilgileri vereceğim size. Ama genel itibariyle Boğa burcu genelde ne dedik? Toprakla bağlantılıdır. O yüzden doğal afetler, toprak hareketlilikleri, bunlarla ilgili konu ve olayları da içinde barındırabilir. İnşallah olmaz. Hani Uranüs'le birleştiği için olma ihtimalinden bahsediyoruz. Ama umarım bu gibi olaylar gerçekleşmez. En azından hani tutulmanın hangi ülkeden gerçekleşiyor, hangi ülkeden izlenebiliyor olması aslında o ülkenin yaşayacakları arasında yer alması anlamına geliyor. En azından Türkiye'den izlenmeyeceğini biliyoruz. Bir de hatlar Türkiye'ye çok fazla düşmüyor. Bunu da hemen söyleyelim. 16 Mayıs birazcık daha bizi ilgilendiren bir tutulma. Şimdi bir kere beklenmeyeni beklememiz gereken bir tutulma olacak. Hem para piyasalarında, hem altında, hem tutarlı ve güvenli alanlarda. Mesela bizim için nedir tutarlı ve güvenli alanlar? Hayatta böyle bir şey olmaz diyeceğimiz alanlarda hızlı olaylar. Bunu bir kere beklememiz gerekiyor. Tarımda, çiftçilikte bir kez daha söylüyorum, gıda tedarik zincirinde, üretim ve maliyetlerde beklenmedik olaylara açık olmamız gerekiyor. Yöneticisi Venüs'ün Jüpiter'le partil bir kavuşum açısı var. Bu da aynı derecede kavuştukları anlamına geliyor. Aslında ilahi korunmayla da bağlantılı olacağız bu tutulma zamanı. Hem ilahi yönden korunacağız hem de bir yandan da şifalanacağız. Aslında korona ile ilgili konu ve olaylar artık tamamen sona gelmeye başladı.
Birazcık daha rahatladı. Bütün dünya genelinde rahatlama söz konusu. Ama bu şifalanmayı sadece korona olarak almayalım. Her yönden şifalanma, manevi yönden, maddi yönden şifalanmayla da ilgili görebiliriz. Sonuçta evet az önce böyle para piyasaları aman dikkat vesaire dedim ama bunun sonucunda güzel sonuçlara da gidiyor olmamız söz konusu olacak. Bunu da hemen eklemiş olayım. Bir kere tutulma derecesi Arçit sabit yıldızı ile birleşiyor. Bu da altın değerli madenlerle bağlantılı bir sabit yıldız. Aynı zamanda mücevherlerle de çok ilgili ve kraliçeye karşı düşmanlıkla bağlantılı. O yüzden hani önümüzdeki dönem yine altın, değerli madenler, mücevherlerle ilgili konu ve olaylar, belki bazı ülkelerde bu alanda madenciliğin hızlanması, mesela ülkemizde de hani bu alanda gelecek müjdeli haberler bunları da temsil ediyor olabilir. Ama önümüzdeki dönem hani kraliçeyle bağlantılı konu ve olayları, çünkü 25 Ekim'deki tutulma da onun bir alanını tetikliyordu. Hani buraları da çok konuşacağız önümüzdeki süreçte. Şimdi gelelim Ankara'ya göre çıkarttığımız haritaya. Şimdi kafanızda çok fazla ayrıntılarla bozmak istemiyorum ama 27 derece yay burcu yükseliyor. Bir kere burası galaktik merkezdir. Dünyanın ne derler, tam hani merkez noktası olarak kabul edilir. Aslında burası böyle kara delik gibi çalışır. Önemli bir çıkış noktasıdır. Ankara'ya göre çıkarttığımızda 27 derece yay galaktik merkezle birleşiyor ve burası Akumen sabit yıldızıyla kavuşum halinde. Özellikle de finansal astroloji tarafından söylediğimde Akumen'in şans noktası ile birleşmesi, ki şans noktası da aynı derecede Ankara'ya göre çıkartılan haritada yükselen ve şans noktası ile birleşmesi, söylemekten biraz çekiniyorum ama biraz iflaslarla ve zor durumda kalmakla çok bağlantılı. Demek ki önümüzdeki dönem bazı şirketlerin, bazı kuruluşların ya da bazı işte orta vadeli ya da nasıl diyeyim, orta ölçekli firmaların zorlanacağı, biraz da bu alanda sıkıntı ve problemlerle karşılaşacağı bir dönem olabilir. Yine yakın komşu ülkelerle olan uzlaşı ve anlaşmayı sağlayacak olan ülkelerin başında geliyoruz. Çünkü Venüs ve Jüpiter burada kavuşum halinde. Yine kara, hava, deniz trafiği, aynı zamanda taşımacılık, habercilik, gazetecilik ve tabii ki iletişim ağında ve yakın ülkelerle ilişkilerimizde kazançlı çıkma olasılığımız da çok yüksek. Çünkü Merkür'ün Jüpiter'le burada kavuşum halinde olduğunu görüyoruz. Fakat o haritaya baktığımızdaki bu haritanın detaylarını daha fazla merak edenler sitemde de bulabilirler. Bununla ilgili özellikle yazımı hazırladığımda oraya haritaları da koyuyorum. Bu haritaya göre para evimizde Plüton ve Satürn bulunuyor.
Bu da maddi konularda dikkatli adımlar atmamız gerektiğini söylüyor bize. İşte vergilendirmeler artabilir. Artan fiyatlar, pahalılık, bunlar üzerimize biraz yük oluşturabilir. Hazine gelirlerine aslında odaklanmamız gereken bir dönem olacak. Biraz da alım gücümüzün azaldığını göreceğiz. Toprak sahipleri, madencilik işiyle uğraşanlar, emlak sektöründe bulunanlar, inşaat sektörü, buralarda önemli gelişmeler, önemli bazı kararlar devreye girebilir. Özellikle bu dönem bazı fabrikaların yurt dışından üretime başladığını duyabiliriz. Türkiye için konuşuyorum tabii ki bunu. Özellikle muhalefet ayağından beklentilerin de artacağı bir süreç ya da bazı işte fabrikalar dediğim gibi yurt dışı bağlantılı işlerini çok daha fazla arttırabilirler. Türkiye haritasını oturttuğumuzda bu tutulmayı bir kere meclis alanında oluştuğunu görüyoruz. Demek ki mecliste önemli kararlar alınabilir bu tutulmayla beraber. Hızlı yasalar çıkabilir ve tabii ki geleceğimizi ilgilendirecek hukukla ilgili konularda, anayasal düzenle ilgili konularda buralarda hızlı kararlar alınacak ya da bakanlıklarla ilgili konularda hızlı değişimlere de açık bir süreç olacak. Bunu da hemen ekleyelim. Uluslararası ilişkilere, ittifaklara, diğer ülkelerle girişilecek işbirliklerine ve özellikle diğer ülkelerle aramızda oluşacak bazı baskılara da hazırlıklı olmamız gereken bir 6 ay içerisinde bulunuyoruz. Anayasal düzenlemeler devreye girebilir. Yine transit Mars'ın Uranüs'te bir kavuşumu var Türkiye haritasında. Mesela bu askeri alanda beklenmedik olayları da karşımıza getirebilir. Allah korusun hani saldırılar, terör eylemleri olmasın, hiç gerek yok. Ama isyanlar, bunlarla ilgili konuları da hızlandıracak. Ekonomik anlamda bizi zorlayacağını düşündüğüm nokta özellikle finansal yönden baktığımda iki gösterge var. Bunları çok net görüyoruz. İşte Satürn'ün Jüpiter'e dik açı yapıyor olması. Bu da neyi getirebilir? Dış ticaret, ithalat, ihracat. Özellikle bu noktalarda zorlanabiliriz ya da adaletle ilgili konularda bazı sıkıntı ve problemler oluşabilir. Finans piyasalarında da özellikle borsada yatırım yapıyorsanız önümüzdeki dönem hem 16 Mayıs, 30 Nisan 16 Mayıs arası ve 16 Mayıs'tan sonraki süreç lütfen ve lütfen dikkatli adımlarla ilerlemeyi unutmayınız. Bunu da hemen söyleyebilirim. Şimdi Uranüs'le kavuşan bir tutulma olduğu için kripto paralarla da ilgili hızlı, ani, beklenmedik bir takım olaylar devreye girebilir. Şimdi abartılı harcamalar var. Özellikle mesela devlet tarafından yönetenlerin, bürokrat tarafın biraz böyle abartılı harcamaları devreye girebilir. Ama gençlerin para durumları, emeklilerin ödemeleri ya da yeni yasal düzenlemeler, bunlarla ilgili konularda da hızlı gelişmeler karşımıza gelecek. Yani en azından bunu söyleyebilirim. Şimdi hep diyeceksiniz ki Handeciğim ya hep böyle böyle konuşuyorsun. Hep para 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 para, ekonomik anlamdan şu olacak bu olacak diye konuşuyorsun diyebilirsiniz.
Ama boğa hattındaki tutulmalar finansal çalkantılarla çok bağlantılı. Hatta finansal astrolojide Louis MacWhirter teorisi vardır. Boğa ve akrep aksındaki tutulmalar piyasalara bir uyarı işaretinin geldiği dönemi temsil eder. O yüzden bu alanda herhangi bir tutulma gerçekleştiğinde hani ani hızlı olaylara, çalkantılı durumlara da açık olmamız gerekebilir ki bu tutulmada Uranüsyen bir tutulma olacak. Ama tutulma sadece 30 Nisan civarı değil, tutulmaların tetiklendiği zamanlarda çok önemli olur. O yüzden de bu tutulmanın tetiklendiği zamanlar hayatımızda önemli olacak. Evet, tutulma noktasının tetiklendiği tarihler var. Bunlardan bir tanesi Mars'ın bu noktayı tetiklediği 20 Temmuz tarihi. Bir diğeri de Merkür tetikleyecek kare açısıyla 24 Temmuz tarihleri ve tabii ki 16 Mayıs tutulmasıyla beraber 1 Ağustos, 12 Ağustos, 18 Ağustos tarihleri önemli olacak arkadaşlar. Bunları da bir kenara not etmekte fayda var. Şimdi kafanızın karıştığını düşünüyorum. Şöyle bir kez daha gözden geçireceğim. Ondan sonra da kısa kısa koçlar burada, o burada, bu burada diye anlatacağım. Çünkü ayrıntılı olarak bir sonraki hafta zaten dinliyor olacaksınız. Şunu söyleyeyim. Evet, Türkiye'den izlenmiyor bu tutulma. Nereden izleniyor? Güney Afrika'nın alanından, Antarktika'dan, Atlantik'ten izlenecek ama her ülkenin başkentine göre tutulmaların haritaları çıkartılır ve biz bu tutulmanın haritalarını yorumlarız. Eğer önemli bir noktaya düşüyorsa bu noktalarda dikkate alınması gereken uyarılar vardır. Aslında yaptığım uyarılar bu haritanın bize verdiği ipuçlarını barındırıyor. Yani evet, Türkiye'den izlenmeyecek ama bu çöp, hani biz bir şekilde bunu yaşamayacağız, olmayacak arkadaşlar. Çünkü boğa ve akrep aksındaki tutulmalar bütün dünyayı ilgilendiren tutulmalar. Çünkü boğa burcu dünyayı yöneten burçlardan bir tanesi. Toprağımızla, aynı zamanda yeme içme şeklimizle, yiyeceklerimizle, doğamızla bağlantılı. O yüzden de eğer bir kafa karışıklığına neden olduysam burada bunu açıklamak istedim. Ama dediğim gibi Venüs'ün Jüpiter'le kavuşumu aslında sıkıntı yaşadığımız noktalarda bir çıkış yolunun da önümüze açılacağını gösteriyor. Haydi bakalım. Şimdi isterseniz bütün burçları şöyle kısa kısa geçelim ve 30 Nisan parçalı güneş tutulmasını en azından hani böyle güzelliklerle kapatmış olalım. Ne dersiniz? Şimdi bir kere Koç ve yükselen koçlar 30 Nisan'da gerçekleşecek bu güneş tutulmasını para alanda yaşayacaksınız. Parasal konularda hızlı ani gelişmeler karşınıza gelebilir. Elinize aniden bir para girebilir. Aniden de bir paranın çıktığını görebilirsiniz.
Ama parayla ilgili konular ne olursa olsun sonuçta maneviyatınızı, çalışma koşullarınızı kuvvetli tuttuğunuz müddetçe yardımlarınızın da çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Ve siz kendinizi rahatlattıkça, hayata güvendikçe parasal konularda istediklerinizi de elde edeceksiniz. Evet, boğa ve yükselen boğalar, özellikle bu tutulmayı bireysel alanda yaşayacaksınız. Sizin için çok önemli tutulmalardan bir tanesi. 25, 26, 27, 28, 29, 30 Nisan, 1 Mayıs, 2 Mayıs, 3, 4 ve 5 Mayıs civarı doğduysanız bu tutulma hayatınızda hızlı gelişmeleri karşınıza getirecek. Hızlı, ani, beklenmedik olaylar ve beklenmedik değişimler. Ama diğer taraftan bu değişimlerin hem çevrenizi, hem hayata bakış açınızı, hem arkadaşlıklarınızı değiştirdiğini de görebilirsiniz. Yine sosyal çevrenizden gelecek güzel desteklerle aslında bu değişim sizi gerçekten yukarılara taşıyabilir. Hayatınızın kalitesini arttırmak istiyorsanız bir üst level'a geçmek ya da bir tık daha artık hayatımın kontrolünü elime alarak hareket etmem gerek diyorsanız o zaman bu tutulma zamanı değişikliklere mümkün olduğunca kendinizi açın. Sonucunda güzel fırsatlar elde edeceksiniz ve elinize de iyi kazançlar geçecek. Bunu söyleyeyim. İkizler ve yükselen ikizler özellikle bu tutulmada dikkatli adımlar atmalı. Kadersel etkiler altındasınız. Hızlı olaylar altında olacaksınız. Mesela yurt dışı ayağınız çok aktif olabilir. Hızlı, ani, beklenmedik olaylarla yurt dışına gitmek, bir seyahat yapmak, eğitimle ilgili bir konunun tamamlanması ya da yeni bir eğitime başlamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada konu ne olursa olsun kariyer ve meslek alanlarınızda hızlı gelişmeler altında olacaksınız. Ve bu dönem yaptığınız işler, attığınız adımlar kariyerinize ve mesleğinize çok ama çok yarayacak önemli insanlardan destekler göreceksiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler, bu tutulma sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızda gerçekleşiyor. Hızlı, ani ve beklenmedik değişimler altında olabilirsiniz. Arkadaşlarınızın hayatında, onlarla olan ilişkilerde ya da parasal konularda, işten elde edilen gelirler alanınızda ya da düşüncelerinizde ve şimdiye kadar hayata bakış açınızda hızlı, ani, beklenmedik olaylar devreye girebilir. Ama değiştiğiniz bir dönem, hayata aslında güvenmek istediğiniz, daha az tanıdığınız insanlarla olan bağlantılarınızda güzel sonuçlar elde ettiğiniz bir dönem. Bu dönem verdiğiniz kararlar, tanıştığınız insanlar geleceğinizde çok etkili olacaklar. Bu değişimi hayatınıza olumlu bir şekilde geçireceksiniz. Aslan ve yükselen aslanlara geldiğimizde ise bir kere parasal konulardan yana şans ve fırsatları yüksek. En çok fedakarlıklar ya da diğer insanlara yardımlar da bu alanda devrede olacak aslanlar için. Ama iş hayatınızda, mesleğinizde önemli değişimler söz konusu olacak bu tutulmayla beraber. Ama bu tutulmayla bu değişimleri hayatınıza Aslında çok rahat bir şekilde ilk başta alamıyor olsanız bile sonrasında bu değişimlerin hayatınıza hem parasal yönden hem de manevi yönden çok büyük fırsatlar yarattığını göreceksiniz. Sakın direnmeyin sevgili aslanlar. İş hayatınızda çok önemli bir değişim olabilir ve bu değişim aslında çok uzun zamandır hayalini kurduğunuz ve size yarayacak olan bir değişim. O yüzden ilk başta hemen tepki göstermeyin ve bu değişimlere lütfen açık olun. Sonucu çok iyi olacak. Başaklara geldiğimizde ise başaklar için hemen şunu söyleyelim. Seyahat, eğitim ve yabancı insanlarla yapılacak olan işlerde hızlı, ani, beklenmedik sürpriz gelişmelere açık bir dönem olacak sevgili başaklar. Ve ikili ilişkiler ve özel hayatınızda. Sevdiğiniz insandan göreceğiniz destekler çok ama çok yüksek olabilir bu tutulma zamanı ve sevdiğiniz insanın kardeşleri, akrabaları onlardan yana paylaşımlarınız da yüksek olabilir ya da onlardan gelecek güzel bir fırsatı iş konusunda ya da seyahatlerinizle ilgili bir konuda, eğitimle ilgili bir konuda değerlendirebilirsiniz. Ama bu dönem gelecek planlarınızı oluşturmak ve hayata olumlu açıdan bakmak için bu tutulmanın size yaradığını göreceksiniz. Terazi ve yükselen terazilere geldiğimizde ise teraziler için bu tutulma ödemeler dengesi, aynı zamanda faturalar, borçlar, eşin parası, partnerin parası, hızlı, ani, beklenmedik olaylar bu noktadan gelecek. Ama diğer taraftan beklediğiniz bir para varsa işte bu iş hayatınızdaki doğru adımlar, başka insanlara yardım etmeniz, onlardan gelecek güzel desteklerle aslında iş hayatınızın sonuçlarını maddi yönden de istediğiniz şekilde ele alabileceksiniz. Değişimlere ayak uydurmaya özen gösterin ve bu dönem değişimlerin sizi aşağıya çekmesine sakın izin vermeyin. İş hayatınızda önemli olaylar olacak. Bunların yansımasını para olarak alacaksınız sevgili teraziler. Akrep ve yükselen akreplere geldiğimizde ise akrepler için ikili ilişkiler ve özel hayat alanlarında yaşanacak bu değişim ve ilerleme. Özel hayatınızda önemli kararlar alabilirsiniz, yer değişikliği yapabilirsiniz veya da ortaklı bir işe soyunabilirsiniz sevgili akrepler. Hayat sizi ortaklıklara hazırlayacak ya da işbirliklerine hazırlayacak. Hayatınızda bir insan varsa evliliğe dair önemli adımlar atılabilir. Sevdiğiniz insandan göreceğiniz desteklerin çok ama çok güzel olduğunu göreceksiniz bu süreçte. Taşınmayı düşünüyorsanız yine sevdiğiniz insanın desteğini, gücünü, keyfini üzerinizde hissedecek. Değişimlere karşı direnmek isteseniz bile aslında direnemeyeceksiniz. Çünkü bir yandan da güzel etkiler devrede olacak.
Yay ve yükselen yaylara geldiğimizde yaylar özellikle bu tutulmayı iş, hizmet ve sağlık alanında yaşıyorlar. Bir kere hizmetle ilgili alan, sağlıkla ilgili alanlarda önemli değişimler olabilir. Ama bu değişimleri hayata geçirmekte zaman zaman isteksiz olabilirsiniz ya da bu değişimler sizin sağlığınızı bozabilir sevgili yaylar. Ne yapacaksınız? Eviniz, aileniz ve yuvanızdaki güzelliklere odaklanacaksınız. Aynı zamanda aile düzeninizdeki önemli değişimler, aile hayatınızda yapılması gereken önemli işler bu tutulma zamanı devreye girebilir. Sağlığa ekstra özen gösterin tabii ki. Oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimizde ise oğlaklar bu tutulmayı aşk evlerinde yaşayacaklar. Hızlı, ani, beklenmedik aşk devreye girebilir sevgili oğlaklar. Sanatsal ve kreatif işlerinizde yine beklenmedik olana açık olmanız gereken bir dönem. Değişimden keyif alacaksınız. Hobilerinizin değiştiğini görebilirsiniz. Farklı sıra dışı konularla uğraşabilirsiniz. Farklı eğitimler almak isteyebilirsiniz ya da hiç beklemiyor olabilirsiniz ama bir çocuk haberi gündeme bomba gibi düşebilir sevgili oğlaklar. Yani eğer istiyorsanız çocukla ilgili konularda da güzel adımlar devreye girecek. Yakın çevrenizdeki insanlardan göreceğiniz destekler, güzel bir eğitim fırsatı ya da karşınıza çıkacak güzel bir girişim fırsatı aslında hem özel hayatınıza hem de iş hayatınıza olumlu yansıyacak. Değişimleri diğer toprak elementleri gibi hayatınıza rahat alacaksınız. Kova ve yükselen kovalara geldiğimizde ise kovalar bu tutulmayı ailevi konularda yaşayacaklar. Hızlı, ani, beklenmedik olaylar aile ortamlarınızdan size gelebilir sevgili kovalar. Ev ortamınızda bir yer değişikliği, aile bireylerinizden birinin hayatında verilmesi gereken önemli bir karar. Aynı zamanda eviniz için vereceğiniz bir karar önemli olabilir bu tutulma zamanı. Fakat bu kararlar ne olursa olsun evinize para harcayacağınızı görüyorum. Ya da bu dönem parasal getirileriniz o kadar güzel olacak ki sonuçta bu değişimleri çok rahat bir şekilde hayatınıza geçireceksiniz. Ve balık ve yükselen balıklara geldiğimizde ise balıklar bu tutulmayı yakın çevre, akraba ve kardeşler alanında yaşayacak. İletişimsel konularda hızlı gelişmeler karşınıza gelebilir. Sosyal medyayı kullanıyorsanız, ticari faaliyetleriniz, anlaşmalarınız ve girişimleriniz varsa bu tutulma size önemli kapılar aralayacak. Tam da bu tutulma zamanı atacağınız adımlar tutulma sonrası 6 ay boyunca hayatınızda etkili olurken şansı, bolluğu, bereketi ve hayatınızın değişmesi gereken alanları çok rahat bir şekilde hareketlendireceksiniz sevgili balıklar. Bu tutulmanın etkisi 6 ay sürecek bir sonraki tutulmaya kadar ve bu tutulma zamanı yaşadıklarınızla aslında ne kadar korunduğunuzu, kollandığınızı, ne kadar şanslı olduğunuzu çok net bir şekilde göreceksiniz.
Evet, kısacık da olsa şöyle burçların üzerinden tutulmayı geçtim. Ama zaten önümüzdeki hafta göreceksiniz daha ayrıntılı bir şekilde hayatınızda bu değişimlerin nasıl olacağını sizlere anlatmış oluyorum zaten. Hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum bırakmayı unutmayın. Şimdiden şanslı, uğurlu, bolluklu, bereketli, ekonomik krizlerin olmadığı, çok rahat yaşayabildiğimiz, eski günlere de biraz bu alım gücümüze de geri döndüğümüz bir tutulma olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşelim.